Arkadaşlar merhaba. Bugün bir kutu açılımı yapacağım. ASUS R O G serisi, yani Republic of Gamers, Asus'un G serisi oyuncu modelleri. G beş yüz elli modeli. Şimdi araştıranlar bilir, akıllarda bazı sorular olabilir. Siz yorumlara yazmadan ben söyleyeyim. N beş yüz elli veya N beş yüz elli bir varyasyonlarından birini neden almadın diye düşünebilirsiniz. İkisinin, üçünün farklarını biliyorum. Bunu almak istedim. Bu hoşuma gitti. Zaten ben oyun oynamayacağım. Mimari programlar için kullanacağım. İleride de gerekirse modifiye ederiz laptopu yani. Şimdi başlayayım. Daha yeni getirdim sayılır zaten. Hiç kutuya dokunmadım. En başta cihazı kendisi çıkıyor. Şunu bir şöyle koyayım. Tek elle çekiyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Boş bir kutu. Bu da arkadaşlar kabloyu sarmak için cırt cırtlı olan kemerlerden galiba yedek. Bunlara geçiyorum. Hmm, bir de temizleme bezi çıktı. İlginç. Bir de kutuda görmek isteyeceğiniz bir detay var. Onu göstereyim. Bir dakika. Bunu kapatayım ki içinde bir şey varsa dökülmesin. Burada genel özellikler yazıyor. Zaten kutunun üstünde de başka bir şey yok. Tekrar dönelim. Güç adaptörünün fişi çıktı.
Burada büyük bir adaptör. Ve arkadaşlar pek de alışık olmadığımız subwoofer. Şöyle göstereyim. Galiba Ice Power ve Sonic Master işbirliğiyle yapılmış. Güzel, hoş bir jest. Bakalım başka bir şey var mı? Şurada bir küçük kutu var. Kutu da yerinde durmuyor arkadaşlar. Bir sağa bir sola kayıyor. Bunu çıkarmaya bu kadar uğraşıyorum ama içinde bir şey var mı acaba? Aynısından bir de burada var. Şuradan bir içine bakayım da. Arkadaşlar muhtemelen boşluk doldurmak için koymuşlar galiba. Başka ne var? Burası da boş. Zaten kutunun üzerinde de aksesuar bölümünde çıkacaklar bu kadar yazıyordu. Yanılmıyorsam. Vallahi arkadaşlar iki elimi kullanmam lazım bunu çıkarmak için. Ama tahminimce boş. Ben sonra açarım. Eğer bir şey çıkarsa açıklamaya yazarım arkadaşlar. Şöyle yapıp cihazın kendisine geçelim.
Evet, Asus ve R O G logosu. Bu R O G logosu ışıklı arkadaşlar. Arkadan aydınlatmalı galiba. Fırçalanmış alüminyum siyah bir gövde var. Arkası zaten tek parça şeklinde açılıyor. Şöyle bir açayım. Kenarları tamamen çevreleyen kırmızı bir şerit var. Şöyle bir kere daha göstereyim. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Teşekkürler.